Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, oldukça güzel, yapımı da kolay bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde kar topu, bebe yünü, çok güzel bir sarı, baby on bebe, bebe yünü. Ee, ipimizin numarası da bu şekilde yetmiş bin kırk üç K üç yüz otuz bir şeklinde, şöyle yakından göstereyim. Oldukça güzel bir renk arkadaşlar. Umarım ışıktan tam yansıtabiliyorumdur rengi. Ee, şimdi e, ben ilmeklerimi başladım. Vaktinizi almak istemediğim için kamera arkasında ilmeklerimi başladım. on yedi ilmek attım şişime. Modelimiz yedi ve yedinin katları artı üç ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Ee, bir diş haroşa ördüm. Arka yüzden bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modeli kurmaya hazır hale getirdim. E, modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, abonelikler de ücretsizdir. Ee, şimdi hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Ön yüzden birinci sırayla başlıyoruz. Genel ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Ön sıradayız, birinci sıradayız. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum ön yüzde. Kenar ilmeğimi de ördüm. Ön yüzden birinci sıramı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm. İpimi dolayıp bir artırma yapıyorum. Bir ters örüyorum. Bir artırma yaptım. İkinci tersimi ördüm. Bir artırma yaptım. Üçüncü ters ilmeğimi ördüm. Bir artırma yaptım. Dördüncü ters ilmeğimi ördüm. Bir artırma yaptım. Beşinci ters ilmeğimi ördüm. Bir artırma yaptım. Altıncı ters ilmeğimi ördüm. Şöyle göstereyim. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördük, artırdık, bir ters, artırdık, bir ters, artırdık, bir ters şeklinde altı ters ilmeğimizin her birinin arasında bir dolama yaptık. Yani altı defa artırma yaptık. Şimdi bir ters örüyorum normal arada. Tekrar doladım, bir ters ördüm. Doladım, ikinci tersimi ördüm. Doladım, üçüncü tersimi ördüm. Doladım, dördüncü tersimi ördüm. Doladım, beşinci tersimi ördüm. Doladım, altıncı ters ilmeğimi ördüm. Bir ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum.
Şimdi ön yüzde üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ilmeğimi ördüm. Şimdi bir önceki sırada şu artırdığımız ilmekleri şişimizden bırakarak düz ilmeklerimizi açacağız şöyle katlarını. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimizin şöyle katlarını, aradaki artırmaları açarak katlarını açtık. Şimdi şu üç ilmeğimi, son baştaki üç ilmeğimi şu sondaki üç ilmeğimle yer değiştireceğiz ama şu şekilde. Sondaki üç ilmeğimi şöyle sol şişime takıyorum. Şuradaki üç ilmeğimi, bu üç ilmeğimi şöyle içerisinden geçirerek yerlerini çaprazlıyorum. Ve hepsini sol şişime takıyorum ve düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yerlerini şöyle çaprazladık. Şimdi aradaki düz ilmeğimi örüyorum ve ikinci modelime geçiyorum. Yine aradaki artırdığım ilmeklerimin katlarını şişimden bırakarak düz ilmeklerimin katlarını açıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın artırdığımız ilmekleri şişimizden bırakarak ilmeklerimizin katını açtık. Yine şu sol üç ilmeğimi sol şişime şöyle takarak baştaki üç ilmeğimi bu üç ilmeğimin içerisinden şöyle geçiriyorum. Ve ilmeklerimin yerlerini değiştirdim, çaprazlamış oldum. Ve bütün ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın çaprazlamış olduk ilmeklerimizi. Kalan tek ilmeğimi, düz ilmeğimi yine düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Hızlıca örüyorum çünkü burada farklı bir işlem yok. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde ve beşinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada da bütün ilmeklerimi düz örüyorum. beşinci sıra ön yüzdeyiz ve ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Burada da farklı bir işlem yok. Hızlıca geçiyorum burayı da.
Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve altıncı sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Aynı zamanda bu bizim son sıramız arkadaşlar. Bu sırayla birlikte modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. Sonra bir kez daha birlikte kurarız. Yeterli olacaktır. Kamera arkasında ördüğüm parçayı da göstereceğim size. Daha büyük bir parçada da ördüm. Hazırladım sizler için. Onu da göstereceğim size. Şimdi modelimizi bir kez kurduk arkadaşlar. Tekrar bir kez daha kuralım. Aynı ilk sırada yaptığımız işlemleri sırasıyla tekrarlayarak yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ön yüzde birinci sıradayız ve modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Ve bütün ilmeklerimi düz örüyorum birinci sırada. Kenar ilmeğimi de ördüm. Ön yüzden birinci sırayı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm. Bir doladım, ikinci ters ördüm. Bir doladım, üçüncü ters ördüm. Bir doladım, dördüncü tersimi ördüm. Bir doladım, beşinci tersimi ördüm. Bir doladım, altı ters ördüm. altı ilmek ters ilmeklerimizin arasında altı defa artırma yapmış olduk. Bir, birinci modeli tamamlamış olduk. Arada bir ters örüyoruz. Şimdi tekrar bir doladım, bir ters ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm, iki. Bir doladım, üçüncü tersimi ördüm, doladım, dördüncü tersimi ördüm, doladım, beşinci tersimi ördüm, doladım, altıncı ters ilmeğimi ördüm. Kalan bir ters ilmeğimi ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, bir düz ördüm. Şimdi bu doladığımız ilmekleri yine açarak ilmeklerimizin katlarını açıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doladığım ilmeklerimi şişimden bırakarak düz ilmeklerimin katını açtım. Şimdi şu üç ilmeğimi şöyle sol şişime alıp diğer üç ilmeğimi bu üç ilmeğimin içerisinden şu şekilde şöyle geçirerek ilmeklerimi şu şekilde çaprazlıyorum ve sol şişime taktım. Hepsini düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Aradaki bir düz ilmeğimi örüyorum. Yine buradaki doladığım ilmekleri şişimden bırakarak düz ilmeklerimin katlarını açıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı ilmeğimin katlarını açtım. Şu baştaki üç düz ilmeğimi sol şişime takıp buradaki üç ilmeğimi de bu üç ilmeğimi şöyle içerisinden çaprazlayarak geçiriyorum.
Ve geri sol şişime takıyorum ve hepsini düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve kalan düz ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve dördüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Dördüncü sıradayız arkadaşlar. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzde ve beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Farklı bir işlem yok. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Beşinci sırada bütün ilmeklerimi düz ördüm. Altıncı sırada ve son sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, sıramı tamamladım. Bütün ilmeklerimi ters ördüm. Altıncı sıranın tamamlanmasıyla birlikte modelimizi de iki kez kurup tamamlamış olduk. Bakın, oldukça güzel bir model arkadaşlar. Ben kamera arkasında ördüğüm diğer büyük parçayı da göstereyim size. Şu şekilde. Bakın, daha anlaşılır olacaktır. Altında haroşa uyguladım. Dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Modelimizin arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de görüntüsü bu şekilde. Oldukça güzel, çıtı pıtı ve yapımı da çok kolay bir model. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model.